Birlikte e, kemik kırma oyunu oynuyoruz. Şu an başladık direkt. Şöyle sesimizi kısalım tamamen. Hadi bekletiyor, bekletme, bekletme kankam, bekletme. Evet, başladık. Şöyle başlamak için basın diyoruz. Ve başlıyoruz. Benim zaten vücudum uzun, daha çok uzamış, uzamış. Hop. Oo. A, a. O. O. Kemiklerim gitti. Abo, kemiklerim gitti. Abo. Kaç kemik kırıldı? altı kemik kırık. kırk, elli dört ve on bir kemik. Bir kemik sağlam. Sadece bir kemik sağlam arkadaşlar. O lan nasıl sadece bir kemik? Ya, neyse. Haritayı değiştir diyoruz. Bakalım kazanmış mıyız? Oo. Bizden yirmi beş bin dolar istiyor. Tamam. yirmi beş bin doları, doları alırız kankam, sıkıntı yok. Başlıyoruz tekrardan. Evet. Bu sefer şu kayaların oradan atlayayım ki. Yani daha çok kemik kır- kırılsın. Hop. Yardım edin. Oh. Oh. Allah. Allah. Avantajlar. Oh. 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 Oha yani. altmış yedi ve yüz elli dört kemiğim kırıldı. yüz elli dört koman, kopan kemiğim, yüz altmış yedi tane e, kırılan kemiğim var. İki tane de sağlam. Ya, üf. Ya ben beceremiyorum, neyse. Ama yirmi beş bin geçmişim ki. İkinci yere gidebilirim. yirmi beş bini geçmişim ben. Bam, bam, bam. Uf. Düşürüyorum. Lütfen yapmayın. Haritayı değiştir diyorum. Ve otuz altı bin şeyim var. Aşama ikiyi satın alıyorum. Aşama üç elli bin. Tamam. Alırız.
İkinci yere geldik. Evet, başladık bakalım. Bu arada bu kanalda ilk e, şey Roblox videom bu. Kan- kanaldaki, bu kanaldaki. Diğer kanalda çok Roblox videosu yapmışım. Ve o kanal sildi YouTube. YouTube nasıl bir beceri, şey beceri yaptıysa böyle. Oturum açma yüzünden. Yeter be YouTube. Yeter be. Allah düştüm lan. Batıyorum yavaş yavaş ve battım. Aa. Ana menü. yirmi altı bin şu an param var. Bir dakika. Şu çukura gitmeden yapamayacağım yani. Aa. Oğlum burası alta mı gidiyordu? Sadece on dokuz kemiğim kırıldı. Bir tane bağlı kemiğim. Ay. İşte bir tane e, kırık kemiğim. İçi kırık. İçi kırık, içi kırık, iç, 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 iç kırık. Şöyle play diyorum. Başlamak için basın. İkinci yerden başlıyoruz. Hayır düşüyorum. Yardım edin. Hayır. Oo. Lütfen. Oo. Oo. Oh. Nasıl yaparsınız bunu? Be. Öldüm aga be. Aga be. Aga aga be. Aga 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 aga. Bak aga. Aga be. Öldüm. Tekrar oyna diyoruz. kırk altı bin var şu an. Bom babam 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 babam. Hayır, yardım edin. Ta kayaya düşeceğim kesin. Allah. Geberdi lan. Kaç param? on dokuz ayak mı? Yuh. elli üç bin, tamam. Haritayı değiştirebiliyoruz, güzel. Ve elli bine satın alıyorum, gitti. Diğerine seksen bin, tamam. yüz binden en azından güzelmiş, yüz binden. yüz binden daha az. Oo, harita üç daha çok şey yüksek. Hayır, full kayalık. Aa. Bu arada bir şey sorayım mı? Buraya düşenin hiç kimse, hiç kimsenin şansı yok buraya düşen. Hiç kimsenin bir tane bile birinin şansı yok. Kaç para kazandım?
on iki bin. Yani e işte güzeldir. Bak ben bir tane taktik buldum bu oyuna. Uy, tepelere bak. Bakın böyle gidiyoruz. Burası dördüncü yer. Şurası tepe. Böyle gidiyoruz. Sonra buradan atlıyoruz. Şuradan tam şuradan. Hop. Böyle daha çok şey kazanıyoruz. Geri vitese bastık. Allah. Bakın daha çok kemiğimiz kırılıyor böyle, gördünüz mü? Hop hop. Kemiğin kırıl, kırıklığına bak bak bak. Abo abo abo. seksen beş kemik kırıldı. seksen beş kemik kırıldı. Vücudumuzda kaç kemik vardı lan? Eee... Gerçekten. Ama neyse ki nefes alabiliyor, kulakları duyabiliyor, gözleri şey yapabiliyor, dişlerini konuşabiliyor, yiyebiliyor, içebiliyor. Oh, bunun keyfine yok ya. Morarma var. Kalbi atıyor, bir şey olmadı kalbine. Yaşıyor yani. Adam yaşayabilir, beynine zarar gelmemiş, bilinci kaybolmamış. Oğlum oyun sıkıntılı değil mi lan? Öf, dört dakika sonra özel gücüm açılıyor. Hop! Abo! Fena bir kemik kırıldı. elli iki bin mi? Yuh! elli iki bin para kazandık. Güzel. otuz bin para kazanınca daha çok şey, şey oluyor. Artık dördüncü level'ı açabiliyoruz. Ah, ağaç çok dikenli bak. Ağaçlar çok iyi bak. Hop, ne kadar kemiğimiz kırıldı? otuz iki mi? Baya kötüymüş ya. Çimenlik alanları hiç zarar vermiyor insana ya neredeyse. kırk beş kemik kırılmış, çok az. Az önceki daha iyiydi. Hop, elli kemik. Az öncekinden daha az. elli iki kemik kırıldı. Ama yine de kalbi e, e, şey. E, kalbine zarar gelmemiş. Güzel. Aga be. Eskili, eskileri unutan varsa ben onun kim?
Allah. yetmiş altı kemik kırıldı. Bir de ağacı çarptım ya. Fena kemikler kırıldı. Ama bir daha idrar yapamayacak. Aga. Neyse dördüncü yere geçmek üzereyiz ya. Evet. Dördüncü yere geçebiliriz artık neredeyse. Allah kemik kırıldı. Allah. Allah kemik gitti. Artık adamın ee, adam pek iyi durmuyor. <laughs> Çok iyi duruyor değil mi? <laughs> Yuvarlak özet. seksen bin, seksen bin, seksen bin, seksen bin. Artık dördüncü haritayı alabiliyoruz. Satın aldık. Bakalım beşinci harita kaç? Şaka mı yapıyorsun? yüz yirmi beş bin ne ya? Oha yuh. Yuh amına. Düşüyorum. Aa. Hayır düşüyorum. Aa. Allah Allah. Allah. Oğlum bu böyle ne kadar zormuş lan. Aa. Ee, on üç bin dört yüz on üç bin lan. Ben neyden bahsediyorum ya? dört yüz. Ya o işte on üç bin dört yüz on üç. Ay şöyle gideyim ya. Çok sıkı, sıkıcı burası. Hayır. Aa, yardım edin. Yalçın. Dünya. Dünya. Aa. Dünya P P modundan gitti. P P modu mu? Ben neyden bahsediyorum? Allah. yetmiş bir kemiğim kırıldı. yetmiş, yetmiş altı kemiğim kırıldı. yetmiş altı kemiğim kırıldı. Oo, bayağı bir kemik kırılmış. yirmi üç bin kazandık. beşinci levelde videoyu bitireceğim. Tabi daha çok var. Daha çok çok çok. Şöyle. Bam. Bam.
Hop. Of, sağ vitesledim, olmadı. seksen sekiz kemiğim kırıldı. doksan bir kemiğim kırıldı. Oha yani. Adam sürtüne sürtüne yüz kemiğini kırdı. Abo, kalbine fena zarar gelmiş. elli beş bin dolar. Hayır. Allah. Hayır, hayır, ağaca düşemem. Allah. Ağaç beni yavaşlattı. Güzel. Allah. Ağacın bana bir faydası olmadı. Allah. Ee, yukarıda fena yuvarlananlar var. Play. altmış sekiz bin ne lan? Ne ara altmış sekiz bin kazandık değil mi? Değil mi ne ara? Bakın ilk önce şu vitesliyoruz. Sonra öne vitesliyoruz. Oo, şuraya sağ vitesle. Allah Allah. Hayır hayır, sola sola sola. Sola vitesledik. Şimdi dümdüz vitesle. İşte bu profesyonel vitesleyici. Hop vitesledik. Şimdi şuraya vitesle. Evet. Evet şuraya şuraya. Hop vitesle bakalım. Ee, vitesledik. yüz yirmi iki kemiğim kırıldı. Adamın toplam seksen sekiz bin e, paramız oldu. yüz yirmi bine getirmemiz lazım bunu. Lan Gihun abi. Gihun abi senin için ben de atladım. Eee özür dilerim. Gihun abi bak senin için ben de atladım. Ee, sonra e, bana kızma tamam mı? Allah Allah. Gihun abi bana abone ol. Allah. Ulan sen zaten kanalın gitmiş. Ne abonesi? Sen kendin gittin daha doğrusu. Kanal ne? yetmiş dört kemiğim kırıldı. yetmiş yedi pardon. Bir bana çarpınca yetmiş yedi oldu. Bana daha çok para kazandırdı. Hadi yüz yirmi bin olacak hadi. Vitesle vitesle. Bam. Bir de şuraya viteslesen. Bam. Bir de şu sağa viteslesen biraz. Ya da sola. Abam. Allah. Şu ağaçlarda var ya fena bir kemik kırılıyor yani. Allah.
Şu an suyun içindeyiz. Ölme ihtimalimiz çok yüksekti ve ee, ölmemişiz. Güzel. Hadi on beş dakika oldu video. Neyse. on beş dakikadan uzun video çekebiliyorum. Kemik gitti. Abo! Abo! yüz üç kemik kırıldı. Aga be. Daha çok kemiğimiz kırılmasın diye suya düştük. Aga be. Lan! Haritayı değiştirebiliyoruz. Uuu. Evet. Bu haritada da bir kere oynayacağım. Sonra ay üç kere falan oynarım sizin için. Evet. Ee, üç kere sizin için oynayacağım. Sonra e, videoyu kapatacağım. Evet. Üç kere oynayayım. Allah Allah. Düşecektim. Allah. He?
Ya ben sana bir saatten beri
Tamam, video çekiyorum, o yüzden açamam. Ee, e, video açık mıydı lan? Neyse. otuz sekiz bin yüz yedi şey yapmışız. Bu ikinci oynamamız. Hop. Top. Hoppala. Hayır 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 hayır. Şuraya vitesle, şuraya. Sağ vitesle. Mal. Aptal. Uçuyoruz. Hadi bakalım. Oha. Abo. Bam. Hadi. Uçsana lan. Uçmuyor lan bu. Dolandırıldık. Abo, dolandırıldık. Bam. yüz yirmi sekiz kemiğim. yüz yirmi dokuz pardon. Aha, beyin de gitmiş. Beyin de gitmiş. Abo, beyin de gitmiş. Bunun yaşaması imkansız. Evet. Son bir kere daha oynuyoruz. Sonra videoyu kapatacağım. İkinci bölümü istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle hop. Bir dakika, bir şey yapacağım. Bir dakika. Hop, kendime yaklaştıramıyor muyum ya? Aga be. Hop. Şöyle. Geçelim.
Biz insanız. Dın dın dın. Dın dın dın. Dın.